Delilden suçluya uzanan titiz bir çalışma. Ne işlenen cinayetin faili gizli kalıyor, ne hırsızlar kaçabiliyor. Çünkü her suçlu arkasında mutlaka bir iz bırakıyor. O delilleri bulup suçun hikayesini ortaya çıkarmak olay yeri inceleme ekiplerinin görevi.
Olay yeri incelemenin temel amacı olayın faili, olay mahalli ve mağdur arasındaki ilişkiyi bilimsel metotlarla ortaya koymak ve adaletin en kısa zamanda tecelli etmesini sağlamaktır.
Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı her suçu en ince ayrıntısına kadar inceliyor. Suç mahallinde ilk görev onların.
Parmak izi, ayakkabı izi, lastik izi veya bir saç teli. Arkada bırakılan tüm bu izler olay yeri inceleme ekiplerinin titiz çalışmalarıyla bulunuyor ve hiçbir suçlu cezasız kalmıyor.
Kriminal Daire Başkanlığı kapılarını TRT Haber'e açtı. Olay yeri inceleme ekiplerinin suçluyu bulmak için nasıl çalıştığı uygulamalı olarak anlatıldı.
Şüpheli şahıs elini şöyle tutarak atış yapmış.
Burası olay yeri inceleme ekiplerinin Ankara Gölbaşı'nda bulunan merkezi. Toplanan deliller buraya getiriliyor. Uzman ekiplerce inceleniyor.
Olay yeri inceleme işlemini birçok insan sadece burada delillerin toplanması olarak görüyor ama bizim işimizin çok önemli bir kısmı bu bulguların toplanmasından sonra başlıyor.
Ele geçirilen deliller laboratuvarlarda incelemeye alınıyor. Bu noktada olay yeri incelemede çalışan polislerin aldığı eğitim büyük önem taşıyor. Ekibe dahil olan polisler uygulamalı olarak eğitim alıyor. Bir cinayet mahallinin canlandırıldığı bir laboratuvar. Burada katilin hangi noktadan ateş ettiği tespit ediliyor. Lazer sistemi ve özel sprey ile suçlunun nereden ateş ettiği işte böyle belirleniyor.
Lazer ışınlarının çıkış noktalarıyla yaklaşık olarak kesiştiği noktanın atış yerinin, yani şüpheli şahsın atışı yaptığı yerin olduğunu gösteriyor. İsterseniz şöyle göstereyim tam olarak. Yaklaşık olarak şahıs şu şekilde durmuş ve atışını yapmış ve maktulü vurarak buraya düşürmüş cansız mankenimizi.
Ekiplerin zaman zaman zorlandıkları anlar da oluyor.
En çok bizi etkileyen olaylar çocukların zarar gördüğü olaylar. Bu tip olaylar bizi etkiliyor.
Suçun cezasız kalmaması için olay yeri inceleme ekiplerinin vatandaşlardan tek bir isteği var.
İncelemeye gittiğimiz zaman evler temizleniyor, işte süpürülüyor. Bunun gibi şeylerin yapılmamasını istiyoruz. Çünkü delil ve bulgu bütünlüğü ve güvenliği bozulmuş oluyor. Ve biz de oradan istediğimiz performans alamıyoruz ve vatandaşlarımıza yardımcı olamıyoruz.
Yapılan bu titiz çalışma sayesinde bugüne kadar binlerce olay aydınlığa kavuşturuldu.